Tamam tamam, Ionia geldi. Bak o sağdaki o yere bir şey koyduğun zaman onun ırkı da sayılıyor oyuna.
<clears throat> Yeşil onu biliyorum, o vardı.
Aynen. Ha, öyle, okey. Ne bileyim ben söyleyeyim işte sorduğun için. Var mı ya?
Karma geldi bana, ben bana vaz gidiyorum.
Oha bu ne?
Kritim de geldi.
Manavaz mı gideceksin? Erkenden karar verme ama.
Bir tane Orianna attı, büyücü gidiyorum. Samira da atmış, noxus gidiyorum.
<laughs> Neden?
Oyunun sonunda seni dövebiliyor muyum? Ne bileyim, birbirimizi kompu mompu falan kapısı oluyor mu?
Yok beraberiz oğlum işte.
Olmaz, sevmedim. Çıksak ya.
<laughs> Hayır ya. Şimdi buradan e, özellikleri kitabını aldık. Bir şey dokuzlayacağız çünkü. Ne dokuzlasak acaba? İtemlar çok kötü bu arada. Ama bir şeyler düşünürüz.
Ben atılganım.
Net mi bak?
Hayır.
<laughs> Kanka. Level bassaydın keşke burada.
Mm-mm, buz gideceğim. Taşı beni, işin ne?
Peki o zaman.
Ne, Grandmaster falan değil misin? Oyna.
Allah Allah.
Kaybettik. F F verse, F F versene.
<laughs> Böyle mi oynayacaksın oğlum? Bir, bir dur ya. Bakayım abi. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi bunu olabildiğince arttırırsak buradakilerden geliyor çünkü. Ama ne kadar çok olursa o kadar çok önüne şey seçenek düşürüyor. dokuz nok...
Benim bu oto, otorol şaka mı peki ya?
Şaka mı? Noxus mu gitsek acaba ya? Hı? Şey, Noxus gideceğim muhtemelen ben. Giden yok çünkü. Bir tek Kasi alan var. Void yapıyorlar zaten. Çoğu Void yapıyor. Noxus boşta. Ben bir Noxus gideyim. Ada az comeback atmadı. Vallahi biz geç açılıyoruz ama. Noxus yapacaksak bizim şunu almamız lazım. Yok çünkü Sword'umuz. Sword. You know? Elimizden geleni yapacağız işte. Ama tabii bu oyunu tek kişi daha iyi oynuyorum. Vallahi helal.
Kazandım kadar. Beyler adayı taşıyorum. <chuckles> Kolay, zorlanmadım.
<laughs>
Sen damage mi yedin yine?
Taşı bakayım.
Bak işte.
Biraz da biraz da sen taşı lan. Şey yapıyor. Aa, hakikaten Noxus değil mi lan? Aa. Neyse. Aa, bu yeni playlist mi? Evet. Bunu aldım. Aynen. Biz bunu yapalım buna. Şimdi buradan çıkacak olan itemlara göre de e, şekillenecek her şey. <clears throat> Şimdi benim arkayı boşaltmam lazım. Sen bana orada attın değil mi? Hı.
Hı?
Ee, şöyle yaptık o zaman. Bunu kesin verdik. Ondan sonra bunu verdik. Bir de ya burada da mı yok Sion? Sion da yok.
Atılgan amblem var.
Onu al, onu al, onu al. Koş koş koş. Bunu alacağız. Gerçi bu- bunu koymak istiyordum aslında ama bu, buna da veririm onu. Olur öyle. Hı.
Ama sıkıntı şurada. Ben Samira'yı sattım. sekize çıkamayacağım diye.
Kanka göndereyim mi bir tane Samira? Göndereyim hemen.
Bulman lazım. Evet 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 evet.
Al.
Direkt gönder, direkt gönder.
Sion lazım ya.
Kanka Sion vermiyor oyun. Çıldıracağım. Sion her, her şeyi verdi. Aatrox verdi. K'Sante verdi. Şaka gibi ya.
Bana şu an bir Jarvan bir şey lazım. Bir Jarvan bir Fiora lazım.
Yendim. Gel. Çok güzel. Sion lazım bir tane. Param da yok. Bunlar da götümde patladı. Ben zaten sik gibi, pardon affedersiniz de şunu kullanıyorum yani. Aslında bu daha iyi olur ya bundan.
Abi Fiora'yı da vurdum, Jarvan'ı da buldum ama alamıyorum şu an. Param bitti benim de.
Abicim ne olur. Dilenci değilim. Sion lazım. Aha geldi.
Hı, bende de var bir tane, yollayabiliyor muyum bunu?
Ee, Sion değil de Samira yollar mısın bir tane? Arkadaşlar Samira gelmiyor. Bir anda bir şey olabilir çünkü.
Ne oluyor burada?
O ne öyle? Vur oğlum. Valla. Yollasana. dokuz noxus olacak.
Attım.
Bum. İşte bu. Tamamdır. dokuz noxus'umuzu da yaptık. Abi çok fazla fark ediyor. dört yüz yirmiden yedi yüz elliye, yüzde kırk ikiden yetmiş beşe çıkıyor ya. Bütün şeyler, statlar baksana. Bayağı güçlü olduk şu an.
Lobiye bak. dokuz noxus artı sekiz atılgan.
Aynen abi. Lobi lobi yani.
Oy.
Yen de göreyim hadi ya.
<chuckles>
Bir de iki Darkin'le yapmışsın ya. Akıllılık yapmışsın onu.
Hı, evet evet o aklıma geldi sonradan.
Aynen yenersin aynen. Hadi görüşürüz. <laughs> Kanka ölmüyorlar ki.
Sen onu ben onu.
Ben de Warmong alayım bari.
Fiora üç diyeceğim. üç tane Fioran var mı?
Kanka hiç Fiora çıkmadı bana. Sana sen bir kere hani sana atacağım diye görmüştüm ya. O, ondan sonra bir daha şey atmadım. Görmedim. <laughs> Hiç Fiora görmedim.
Oyunu o zaman bir on el falan uzatsak ya. Fiora üç yapacağım.
Kanka uzamıyor.
Ne oluyor burada?
Kanka Noxus'un e, counter'ı olduğun için kapışsak yenersin. Çünkü Noxus yavaş bir kom. Hızlı olduğun için yenersin. Ama çok güzel çevirmedik mi peki? Kaybediyorduk oyunu.
Hı hı. Güzeldi güzeldi.